Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli eski Milletvekili ve eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar'ın babası, eski Kocaeli Adliyesi Yazı İşleri Müdürü olan 87 yaşındaki Celal Akar, önceki gün Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yoğun bakım servisine kaldırılmıştı. Entübe edilen Celal Akar, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Cenaze töreni Haydar Akar'ın babasının Kartepe Şirinsulhiye'deki evinin önünde yapıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Tüm ölmüşlerimizin ruhları için, merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Celal Akar törenin ardından aile mezarlığına defnedildi. Cenaze törenine Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, AK Parti Kocaeli Milletvekili Sami Çakır, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekilleri Muhip Kanko, Harun Yıldızlı ve Nail Çiler, Gelecek Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Demir, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cumali Durmuş, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık, İş insanı Alparslan Seymen, Siyasi Parti İl ve İlçe Başkanları, Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı, STK temsilcileri ve sevenleri katıldı. Biz de TV41 ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.